Varlıktaki nesneler akıl ve şuur taşımadıkları halde gerçekleştirdikleri işler akıl ötesi şuuru aşkın şeylerdir Salih.
Ne gibi efendim?
Mesela yağmurun yağması, tohumların çatlayıp ruşeyme durması ve metabolizma içerisindeki atomdan hücreye binlerce akıl almaz işler gibi.
Efendim, bahsettiğiniz olaylar tabiat kanunlarına bağlı olduğu için varlıkta olağanüstü bir güzellik ve uyum ortaya çıkıyor.
Kanun varsa kanunu koyan da olmalı. Kanunlar kendi başlarına herhangi bir şey yapamazlar. Mutlaka onları uygulayan şuurlu ve muktedir biri lazımdır.
Varlık öylesine ahenkli ve uyumlu akıyor ki, insanlar çoğu zaman görünen güzelliğe takılıp kalır.
Bu da sanatı çok çirkin bir hale düşürmek olmaz mı? Sanatkarı yok sayan insan aslında çok büyük bir yanlışlık içinde sayılmaz mı?
Konuyu buraya getirdiğinize göre anlatmak istediğiniz önemli bir husus olmalı.
Evet Salih. İnsanlar bazen sanata takılıp sanatkarı görmezden gelirler. Sanırlar ki alemde zorunlu bir akış var. Ne değişir ne de değiştirilir. Böyle olunca sebep dediğimiz tabiat kanunlarına takılıverirler.
Bu da varlıktaki arka planı okumada bakışları bulandırır. Mesela ilaçla iyi olma sebebinin yerini ilacı iyileşmenin merkezi saymak alır.
Buna karşılık bir kısım insanlar da bu kurulu düzendeki tabiat kanunlarını görmezden gelerek sebepleri yok sayıyorlar. İlacı görmezden gelerek şifayı olur olmaz şeylerde arıyorlar.
Aslında görevimiz açık ve net olarak belli.
Hastalanınca tedavi olmak görevimizdir Salih. Ama ne tedavi ne de ilaç bizzat şifanın kaynağı değildir. Şifa yalnız Allah'tandır.
Yani aslında ilahi emre uyarsak, şifa kapısını doktorla, ilaçla, tedaviyle çalmış oluruz.
Kapıyı çalmak bize, açmaksa sahibine ait.
Desenize birilerine bu kapıyı hatırlatmak gerek.
O zaman niye duruyorsun? Kapılar tıklandıkça açılır.